Olay Harmankaya Köyü, Harmankaya Şelalesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre şelalenin oluşturduğu gölde bir kişinin cansız bedenini gören köylüler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Vaka yerine gelen ekipler suyun içerisindeki cesedi çıkarttılar. Cesedin S M'ye ait olduğu otopsisi yapılmak üzere Adli Tıp Merkezi'ne kaldırıldığı öğrenildi. Jandarma ekipleri olayla ilgili olarak soruşturma başlattı.